Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Mustafa Yağcı hocamızın My Matematik A Y T Soru Bankası'ndan güzel bir soruyu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışalım. Demiş ki sorumuzda bize iki üzeri x çarpı beş üzeri iki bölü x eşittir elli denkleminin kökler toplamı kaçtır? Şimdi burada beş üzeri iki bölü x var. iki bölü x sanki bizi engelliyor gibi arkadaşlar. Bu yüzden de ben her iki tarafın x'inci kuvvetini almak istiyorum. Her tarafın x'inci kuvvetini alırsak bakın şimdi iki üzeri x'in x'inci kuvvetinden iki üzeri x kare yazdım. beş üzeri iki bölü x'in x'inci kuvvetinden iki bölü x ile x'i çarparsam beşin karesinden yirmi beşi yazdım buraya arkadaşlar. Eşitliğin sağ tarafında elli üzeri x vardı. Ben elli üzeri x'i işte elliyi de yirmi beş çarpı iki şeklinde yazarsam yirmi beş üzeri x çarpı iki üzeri x şeklinde yazarım. Şimdi burada arkadaşlar her tarafı iki üzeri x'e bölersek, hadi yavaş yavaş gidelim, yavaş yavaş anlatalım. Her tarafı iki üzeri x'e böldüğümde buradaki iki üzeri x'ler gider. Eşitliğin sol tarafında iki üzeri x kare bölü iki üzeri x'ten aslında iki üzeri x kare eksi x gelir arkadaşlar. Bakın burada yirmi beş var. yirmi beşi de ben beşin karesi şeklinde yazayım. Eşittir diyelim. yirmi beş üzeri x de beşin karesinin x'inci kuvvetinden beş üzeri iki x olarak gelsin. Şimdi her tarafı beşin karesine bölersek arkadaşlar, beşin karesine böldüğümüzde beşin kareleri sadeleşir. iki üzeri x kare eksi x eşittir deriz. beş üzeri iki x eksi iki olarak gelir. Şimdi ne yapmalıyız arkadaşlar? Her tarafın logaritmasını almalıyız. Her tarafın logaritmasını alırsak şöyle yazarız. Bakın logaritma iki üzeri x kare eksi x eşittir diyeceğim. Logaritma beş üzeri iki x eksi iki. Ben şunu biliyorum arkadaşlar. iki üzeri x kare eksi x'teki x kare eksi x başa çarpım olarak düşer. Yani x kare eksi x çarpı logaritma iki eşittir. Aynı mantıkla arkadaşlar iki x eksi ikiyi de başa çarpım olarak yazarsak iki x eksi iki çarpı logaritma beş olarak gelir. Burada bize kökler toplamı sorulduğu için x'in hiç uğraşmaya gerek yok. Direkt açalım. Yani bakın x kare ile logaritma ikiyi çarparsam logaritma iki çarpı x kare eksi x ile logaritma iki çarparsam eksi logaritma iki çarpı x, değil mi? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. iki x ile logaritma beşi çarpacağım. Sol tarafa atacağım için eksi iki tane logaritma beş çarpı x. Eksi iki ile logaritma beşi çarpıp yine sol tarafa atacağım için artı iki tane logaritma beş eşittir sıfır şeklinde yazdım. Kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a'dır. Yani x'in katsayısının arkadaşlar x karenin katsayısına bölümünün eksiyle çarpılmış halidir. Bakın burada x'in katsayısına dikkat edersek eksi logaritma iki var. Eksi iki tane logaritma beş var. E ben bunu eksiyle çarparsam arkadaşlar logaritma iki artı iki tane logaritma beş olur. Eksi b bölü a. A da arkadaşlar x karenin katsayısı logaritma iki olarak geldi. Biz bunu düzenleyelim. Logaritma iki artı diyelim arkadaşlar. ikiyi de beşin kuvveti olarak yazarsam logaritma yirmi beş gelir. Bölü logaritma iki dedim arkadaşlar.
Ne yapalım? Şu boşlukta yazalım. Logaritma iki artı logaritma yirmi beş çarpım haline dönüşür. Logaritma elli olur değil mi? Logaritma elli bölü logaritma iki gelir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı logaritma iki tabanında ellidir. Adana şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.